Arkadaşlar herkese selam. Bu ve bundan sonraki birkaç bölüm boyunca C Sharp'ın ihtiyacımız olan temel terimlerine şöyle hızlıca bir değineceğiz. Pek çoğu basit kavramlar olsa da zorlanacağımız yerler de olabilir. Bu tarz zorlandığınız yerler olursa çok takılmadan rehbere devam etmenizi öneririm. Takıldığınız yerlerin birçoğu sistemimizi yazmaya başladığımızda kafanızda çok daha net bir şekilde oturacak. Bu bölümde değişken kavramı üzerinde duracağız. Değişkenler adı üzerinde bir durumdan diğerine farklı değerler alabilen niteliklerdir. Mesela hepimizin ayrı bir adı, soyadı ve yaşı var, değil mi? Bunlar bize ait özellikler ve kişiden kişiye farklılık gösteriyorlar. Dolayısıyla bu kavramların her birini aslında birer değişken olarak tanımlayabiliriz. Şimdi bir restoranda çalıştığımızı ve işletme sahibiyle maaş olarak beş bin lira artı bahşiş şeklinde anlaştığımızı varsayalım. Bu durumda ay sonunda elimize geçecek olan parayı net olarak bilebiliyor muyuz? Bilemiyoruz, değil mi? Çünkü aylık gelirimiz restoranın o ayki doluluğuna ve gelecek olan müşterilerin insafına, yani verecek oldukları bahşişe bağlı.
Come on, throw in a buck.
Uh-uh, I don't tip.
You don't tip?
What do you mean you don't tip?
They don't believe in it.
Shut up.
Bahşiş bu ay iki bin lirayken bir sonraki ay sekiz bin lira, daha sonraki ay ise iki yüz lira olabilir. Yani değişkendir. Durumdan duruma, aydan aya değişiklik gösterebilir. Aynı zamanda toplam maaşım da değişkendir, değil mi? En az beş bin lira kazanacağımı biliyorum. Bu cepte. Ama maaşım o ay kazanacağım bahşişe göre değişkenlik gösterecek. Şimdi buradaki beş bin lirayı da asgari ücrete sabitleyelim. Bu durumda birisi bana maaşımı sorduğunda maaşım asgari ücret artı bahşiş diyebilirim. Bir şeyin farkında mıyız arkadaşlar? Şu an bir rakamdan bahsediyoruz fakat ekrandaki formülümüzde hiçbir rakam yok. Aldığımız maaşı tamamen metinsel ifadelerle anlattık. Asgari ücret beş bin beş yüz lirayken bin lira bahşiş toplarsam toplam maaşım altı bin beş yüz lira olacak. Asgari ücret sekiz bine çıkar. O ay üç yüz lira bahşiş alırsam toplam maaşım sekiz bin üç yüz lira olacak. Buradaki rakamlar günden güne, aydan aya, yıldan yıla değişebilir. Ancak ben her zaman aldığım maaşı asgari ücret artı bahşiş olarak tanımlayabilirim. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Pek çok faydası var tabii ama kafamıza oturması açısından en basit işlevini şöyle göstereyim. Şimdi burası bizim Michos'un içi. Farz edelim ki ben değişken kullanmadım ve bu sistemi fgaran üzerinden çalışacak şekilde ayarladım. Gördüğünüz gibi bir sembole ihtiyacım olan her yerde fgaran yazıyor. Şimdi bu sistemi f şişe ile çalıştırmak istersem gelip buradaki fgaranların hepsini tek tek değiştirmem lazım. Bunu yapmak büyük bir zaman kaybı. Ayrıca fgaranlardan birini değiştirmeyi unutursam mantıksal bir hata olduğu için kodu derle dediğimde sistemim hata da vermeyecek. Yani bu şekilde tek tek bunları değiştirmek nereden bakarsanız bakın akılsızlık, mantıksızlık ve vizyonsuzluk. O yüzden ben buraya geliyorum, sembol adında bir değişken tanımlıyorum. Adını istediğimiz şekilde koyabiliriz. Ama anlamlı olması sistemin düzeni açısından gerekli. Hadi grafik sembol diyelim. Sonra bizden sembol isteyen bütün parametreleri grafik sembol ile değiştirelim. Tabi normalde biz baştan bu düzenle başlayacağımız için böyle bir değişiklik yapmamız gerekmeyecek.
Bu örnek özelinde böyle oldu. Şimdi ben buradaki grafik sembolü hangi sembolü atarsam aşağıdaki grafik sembol yazan yerler otomatikman atadığım sembol üzerinden işlemlerini gerçekleştirecek. Yani ben buraya F garan yazarsam bunların hepsi F garan, F şişe yazarsam hepsi F şişe olacak. Oturup da hepsini tek tek değiştirmek zorunda kalmayacağım. Aynı zamanda fiyat da bir değişkendir. Üzerinde çalıştığımız senedin fiyatı an be an değişir. İndikatör değerleri de değişir. İşte bizim bunların değerlerini tutabilmemiz, birbiriyle kıyaslamalar veya işlemler yapabilmemiz için de değişkenlere ihtiyacımız vardır. Peki bu değişkenleri sistemimize nasıl tanıtacağız? Öncelikle arkadaşlar değişkenlerimizi class yani sınıfımızın süslü parantezlerin içerisinde tanımlıyoruz. Bu koşula uymak kaydıyla sistemimizin istediğimiz yerinde değişken tanımlayabiliriz. OnInitCompleted'ın içinde tanımlayalım mesela. Bir değişkeni tanımlayabilmek için değişkenin türünü yani tipini ve değişkenin adını belirtmemiz ve konseptimizi noktalı virgülle kapatmamız yeterli. Değişken türü konusuna şimdilik takılmayın. Birkaç video sonra bu konuyu inceleyeceğiz. Biz şimdi decimal türünden bir değişken oluşturalım. Bunu yapmak için önce sistemimize değişkenin türünü belirtiyoruz. Ve ardından bir boşluk bırakarak değişkenimize vermek istediğimiz ismi tanımlıyoruz. Maaş diyelim. Son olarak noktalı virgülle konseptimizi sonlandıralım. Evet, şu an sistemimize decimal türünden maaş adında bir değişken tanımladık. Bu kadar arkadaşlar. Değişkene isim verirken dikkat etmemiz gereken bazı ufak kurallar var. İlk olarak söylememe gerek var mı bilmiyorum ama değişken isimleri C Sharp'ın keywordleriyle aynı olamaz. İkinci olarak soru işareti, ünlem, nokta, noktalı virgül, çift tırnak, tek tırnak, boşluk, aritmatik operatörler, karşılaştırma operatörleri, atama operatörleri ve parantezler yine doğal olarak değişken isimlerinde kullanılamazlar. Üçüncü olarak bir değişken ismi rakamla başlayamaz. İlk karakter bir harf olmalıdır. Fakat dilersek ilk karakterden sonra rakam kullanabiliriz. Son olarak scope'un ne olduğundan kabaca bahsetmiştik hatırlarsanız. Değişken ve metotlarımızın erişebilirlik sınırlarını belirleyen yaşam alanlarıydı. İşte bu yaşam alanlarında aynı isimle birden fazla değişken oluşturamayız. Daha önce belirtmiştim fakat gözünüzden kaçmış olabilir. O yüzden tekrar belirteyim. C Sharp büyük küçük harf duyarlıdır. Mesela ben maaşın altına gelir aynısını yazarak bir değişken oluşturmak istersem derleyici hata verir. Ancak mesela baş harfini küçük yazarsam aynı isimde bir değişken oluşturabilirim. Aklınızda olsun arkadaşlar. Şimdi bu tanımladığımız değişkene bir de değer atamamız lazım, değil mi? Çünkü şu an sadece oluşturduk. Herhangi bir değer tutmuyor. Bunu iki şekilde yapabiliriz. İstersek değişkeni oluşturduktan sonra onu verdiğimiz isimle çağırır, atama operatörümüz olan eşittir'i kullanır ve vermek istediğimiz değeri girip noktalı virgülle kodumuzu sonlandırırız. Ne dedim? Değişkeni oluşturduktan sonra. Yani ben gidip değişkeni oluşturmadan önce ona değer atamaya çalışırsam daha oluşmadığı için doğal olarak derleyici hata verecektir. O yüzden değer atama işini değişkenimizi oluşturduktan sonra yapıyoruz. Yeni bir değer atamadığım sürece maaş değişkeni bana beş bin değerini dönecektir. Diğer taraftan isteseydik bu değişkenin değerini onu oluştururken de atayabilirdik.
Bunu yapabilmek için değişkenin adından sonra yine atama operatörünü kullanmamız ve istediğimiz değeri atadıktan sonra noktalı virgülle konseptimizi sonlandırmamız yeterli olacaktır. Okunabilirliği biraz daha kolaylaştırmak adına ben kişisel tercih olarak değişken adından ve atama operatöründen sonra birer boşluk bırakıyorum. Evet, benim gözüme böyle daha okunaklı geliyor. İstersek arkadaşlar bir değişkeni diğer değişkenler üzerinden de tanımlayabiliriz. Bunu yapabilmemiz için değişkenlerimizin aynı türden olması gerekiyor. Decimal türünden asgari ücret diye ikinci bir değişken tanımlayalım ve beş bin beş yüz değerini bu değişkene atayalım. Alt satıra geçip daha önce tanımlamış olduğumuz maaş değişkenini de asgari ücrete eşitleyelim. Bu durumda maaş değişkeni artık beş bini değil beş bin beş yüz değerini bize döndürecektir. Çünkü yukarıda atadığımız değerden sonra burada kendisine yeni bir değer atadık. Tahmin edebileceğiniz gibi aynı türden olduğu sürece atama operatörünün sağ tarafında aritmetik işlemler de yapabiliriz. Bunun için yine decimal türünden bahşiş adında üçüncü bir değişken oluşturalım ve beş yüz değerini atayalım. Alt satıra geçip maaş değişkenimizi çağıralım ve asgari ücretle bahşişin toplamını kendisine değer olarak atayalım. Bu durumda maaş değişkeni artık asgari ücret ve bahşişe atanan değerlerin toplamı olan altı bin değerini bize döndürecektir. Evet arkadaşlar, kısaca değişken nedir ve sistemimizde bir değişkeni nasıl tanımlarız sorularına cevap bulabildik umarım. C Sharp'ta değer türlü değişkenler ve referans türlü değişkenler olmak üzere kullanabileceğimiz iki tip değişken var. Bunların detaylarına bölümler ilerledikçe gireceğiz. Takıldığınız veya sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan, Twitter'dan ve Patreon'dan sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, şimdilik eyvallah.